Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu küpü nasıl yapacağımızı göstereceğim. İlk bir karıştıralım. Her şeyi yavaş adımla göstereceğim. Şu an hızlı olduğuma bakmayın. Gerçi o kadar hızlı da değilim. Bunu yaptıktan sonra birkaç dakika içinde yapabileceksiniz. Ve bu algoritmasız olduğu için daha kolayınıza gelebilir. Şimdi karıştırdım. Arkadaşlar bunlar, bu sarı bu alttaki köşelere denk gelecek sarı. İlla sarı değil, hepsini denk getiriyorum. Şöyle burada sarı var. Böyle ama yeşil de oldu. Hadi bu sefer yeşil örnek vererek yapalım. Yeşil burada. Yeşili denk getirdim. Burada mavi örnek verelim. Mavi burada. Mavi getirdim. Bunun önemi yok. Şimdi arkadaşlar şu iki parçayı hatırlıyorsunuz. Bunları bir araya toplamamız gerekiyor. Ben maviyi toplayayım. Topladım. Şimdi bir arada. Eğer bu gelmediyse, şöyle bir durum olduysa siz bunu buraya bir türlü getiremiyorsunuz. Bu durumda da bu maviyi ters yapıp böyle yapıp bunu döndürebilirsiniz. Bu sayede hatta bu taktik sizin işinize yarar. Eğer şuradaki renkler sarı, bu mavi sarı, bunlar denk gelmediyse bu durumu yapıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Bak bu yanlış mesela, onu düzelteceğiz. Şimdi bize ne lazım? Mavi sarı. Mavi sarı nerede bulalım? Burada. Buradakini nereye getireceğiz? Buraya. Bu mavi sarıyı buraya getiriyorum. Bunu aşağı çekiyorum. Bunu böyle yapıp bunu yukarıya kaldırınca böyle bir sarı tamamlandı. Kırmızı tamamlanmadı. Kırmızı mavi nerede? Burada. Bu sefer bu sağ üstte ise arkada. Bu sefer yukarı değil aşağı yapıyorum. Böyle ve kırmızı denk geldi. Gördüğünüz gibi. Bu şimdi maviyi böyle yukarıya kaldırıyorum. Böyle, böyle yapıp böyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar mavi tamamlandı. Aşağı alıyoruz. Pardon arkadaşlar. Şimdi bu köşeler bunlara denk gelecek değil mi? Onu yapıyoruz. Şimdi bunları böyle ters geldi değil mi? Onun için şöyle aşağı indirdim. Böyle yaptım. Tekrar göstereyim. Sizin için. Bunu sağa kaydırdım. Kırmızı burada ya. Böyle. Sağa kaydırdım. Sağa geçtim. Bunu aşağı indirdim. Bunu böyle yaptım.
Bunu tekrar yukarıya kaldırdım. Buraya gel, arkaya. Bunu kırmızıyı buradan aşağı yaptım. Tekrar yana geçtim. Böyle yaptım. Yukarıya kaldırdım ve kırmızı tamamlandı. Mavi bozulabilir, sorun yok. Aynı şeyi yapıyoruz. Aha, bu ters köşede. Bunu buraya nasıl getireceğim? Bakalım. İzleyelim, görelim. Bunu sola kaldırdım. Bunu şimdi buradan buraya getirdiğim mavi aşağı indirdim. Böyle yaptım. Pardon, yanlış yaptım. Bunu tekrar buraya soktum. Maviyi buraya çıkardıktan sonra. Bunu böyle yapıyorum. Böyle. Böyle yaptım. Buraya gelecek ya. Bunu indirdim aşağı. Kafanı şaşmasın. Bunu buradan buraya indirdim. Şöyle bir şekilde dışarıya getirdim. Mavi yeri buldum burada. Böyle mavi arkada kaldı. Bunu aşağı çektim. Bunu böyle yaptım. Bunu yukarıya kaldırdım. Arkadaşlar fark etmediğiniz bir anda otomatik olarak da olabiliyor bu. Haberiniz olsun. Burada mavim burada. Bu burada. Mavi yukarıya yapıyorum. Buraya tekrar aynı şekilde böyle böyle yapıyorum. Ve küpüm tamamlanıyor. Eğer küpünüz tamamlanmadıysa aynı şekilde devam ediyorsunuz ve tamamlanıyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.